Bu kızlar çok havalı, çok havalı bu kızlar. Sanırsın gökyüzünden yere inmiş yıldızlar. Göğsünde şanlı arma, üstünde ay yıldız var. Bu kızlar çok havalı, çok havalı bu kızlar.
Merhaba, ben İlkin Aydın. Galatasaray Spor Kulübü'nde voleybolcuyum. Aynı zamanda milli sporcuyum. Annemle babamın spora olan sevgisi. Ee, babam zaten eski futbolcu. Aynı zamanda şu anda antrenörlük yapıyor. Annemin de yanlış hatırlamıyorsam lise çağlarında voleybola çok merakı olmuş. Ben o yüzden doğduktan sonra zaten direkt sporun içine doğdum. Hemen annemle babam tarafından bir sürü spor branşına yönlendirildim. Hepsini denedim ama en son tabii benim sevgimi kazanan voleybol oldu. Bana galiba önce empati duygusunu öğretti voleybol. Ben birkaç yerde de sanırım bundan bahsettim ama empati duygusu şöyle: yanındakine yardımcı olma, kendinden önce aslında yanındakini düşünme, başka birinin hatasına hatayla eşlik etme değil, onun hatasını düzeltme çabası. Bu tarz şeyler benim için voleybolda ön plana çıkıyor. Yani başarısızlık olarak değerlendirmek istemiyorum bunu çünkü bizler de robot değiliz ve tabii ki kötü maçlarımız oluyor. Bizim de içimize sinmeyen antrenmanlarımız, müsabakalarımız oluyor. Bunlar bütün sporcuların hayatında var. Ama böyle hani bir durup acaba istediğim yere ulaşamayacak mıyım dediğim şey aslında benim ilk ön çapraz bağ sakatlığım. Çünkü uzunca bir süre ara vermem gerekiyordu ve yaşım çok gençti. Ama o noktada tabii ki annemle babamın da sporun içinden gelmesi, benim de bir o kadar aslında sabırla ve sevgiyle işime yaklaşmam beni ayakta tutup tekrardan ayağa kaldırdı. Bence yaşam tarzı bu. Yani özgürlük biçimine daha yakın bence. Çünkü bu böyle bana çok zoraki elde edilen bir şey gibi gelmiyor. Yani disiplinli olmak zorunda olmamalıyız. Bunu tercih ediyor olmalıyız bence. Öncelikle tabii ki bence spora başladıktan sonra, yani çocukluktan itibaren bence spor karakterinizde değişiklikler yaratmaya başlıyor. Bunlarla büyüdüğünüz zaman da tabii ki belki de biraz daha gelişmiş versiyonunuzla daha erken tanışıyorsunuz. O yüzden biraz daha karakterinize siniyor. Sabır gibi, empati duygusu gibi, saygı, bu tarz büyük duyguları bence çok erken yaşta almaya başlıyoruz ve çok etkileniyoruz sonrasında. Herkes hata yapabilir. Çünkü sadece tek başımıza istediğimiz kadar iyi oynayalım. Bizim için bir şey fark etmiyor. Takım sporu yapıyoruz. O yüzden herkes hata yapabilir ve bunu biraz daha normalleştirmek. Bazı unutulmuş değerleri tekrardan ortaya çıkarttığımızı hissettiriyor bana. Bazen atladığımız, yeterince önem vermediğimiz, üstü örtülen bazı değerlerimizi tekrar tekrar gün yüzüne çıkarttığımızı hissettiriyor bana. Ben belki hep bunu söylüyorum ama ışığı bulduğunuz zaman yakalayın. Çünkü gerçekten hepimiz parlamaya değeriz. Ben böyle düşünüyorum. E, hayatta ne yaparsak yapalım, kadın olmamız hiçbir şey değiştirmez. Bu bir güç yarışı değil. Aynı zamanda bir şirketin C E O'su olup aynı zamanda çocuk sahibi olabilirler, voleybolcu olabilirler. Dünyanın en iyileri için oynayabilirler. Bu fark etmiyor bence meslek. Kadın olmamız hiçbir şey değiştirmiyor. O yüzden onlara sadece söyleyeceğim şey, kendi ışıklarını buldukları zaman yakalayın ve bırakmayın.
Daikin Galatasaray Daikin.